Evet kıymetli arkadaşlar, bugünkü dersimizde İmam Hatip Lisesi dokuzuncu sınıf Arapça ders kitabımızın birinci ünitesine ait olan değerlendirme sorularını birlikte çözeceğiz. Hemen sorularımıza geçelim. Hem de yazılıya hazırlamış olalım arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi ayın harfinin başta yazılış şeklidir? Arapçada kelimeleri, harfleri bir araya getirirken birleştirme çizgileriyle oluşturuyor arkadaşlar. Birleştirme çizgileri harfin sağına veya soluna konulan küçük bir çizgiden ibaret arkadaşlar. Hemen bakalım seçeneklerimizde. Ee, ayın harfimizin sağında ve solunda hiçbir birleştirme çizgisi olmadığını görüyoruz. Demek ki burada bir kere bu yalın halde yazıldığını ifade etmektedir. B'ye baktığımız zaman da her iki tarafında da birleştirme çizgisi var. O halde bu ortada kaldı. Ortadaki yazılan şekli. C'ye baktığımız zaman da sağ tarafında var. Sol tarafında birleştirme çizgisi yok. Zaten birleştirme çizgisi olmadığı için de e, kuyruk kısmının tamamı yazılmış. Bu sondaki yazı, yazılan halidir. D'ye baktığımızda baş kısmında yok. Direkt doğrudan hemen ayından başlamış ve birleştirme çizgisiyle diğer harfe birleşeceğini gösteriyor. Demek ki doğru cevabımız Diyarbakır'ın D'si. E'de ise noktalı olan başka bir farklı bir harfimiz var. O Gay'ın harfi arkadaşlar. Ona dikkat edelim. Peki doğru cevabımız demek ki Diyarbakır'ın D'si. İkinci sorumuz aşağıdaki hangisi H harfinin sonda yazılan şekli? Sonda yazıldıysa otomatik olarak kuyruk bölümü de konmuş olması gerekir. Kuyruğu olmayan hangi harfler varsa öteki o harfleri bir kere eleyelim. B, C ve D'de olması gereken kuyruk yok. O halde bunların üçü de olmaz. A mı E mi? Bakalım. A'da sağında ve solunda her iki tarafında da yok. O halde bu yalın halde yazılan şeklidir. Bu da olmadı. Sağ tarafında çizgi birleştirme çizgisi var. Sol, tar- sol tarafında yok. Zaten kuyruk kısmında konmuş. Otomatik olarak doğru cevabımız ne oldu? E seçeneğimiz oldu. Geldik üçüncü seçen e, sorumuza arkadaşlar. Aşağıdaki hangisi sin harfinin ortada yazılan şekli? Ortada olması için her iki tarafında da birleştirme çizgisinin olması gerekiyor değil mi arkadaşlar? O halde e, kuyruğu olan şekliyle bir kere olmaması gerekir. Kuyruklu olan harfimiz varsa onları atalım. B ve D seçeneklerimizi attık. E'de de tamamen farklı bir harf var. O da gitti. Otomatik olarak hangileri kaldı? A ve C kaldı. A'nın her iki tarafında birleştirme çizgisi var iken C'de sadece sol tarafında birleştirme çizgisi var. C başta yazılan şekildir. A'da ise ortada kaldı, ortada yazılan şekli. Bize zaten ortadaki yazılan şeklini sordu. A seçeneğimiz doğru oldu. Peki geldik diğer sorumuza. Aşağıdaki harflerden hangisi kendisinden sonraki harfe birleşmez? Kendisinden sonraki harfe birleşmeyen, öncesinde birleşiyor fakat sonrasında birleşmeyen altı tane harfimiz var. Bu altı harfimiz Elif, Dal, Vel, Ra, Z, Vav. Tekrar ifade ediyorum. Elif, Dal, Vel, Ra, Z, Vav. Peki bu harflerden hangisi var? Hangi seçenekte?
Burada. Evet, dal harfi var. Bu halde doğru cevabımız Bursa'nın B'si. Geldik beşinci sorumuza. Aşağıdaki harflerden hangisinin sesi Türkçe'de yoktur? Burada Türkçe'de olmayan harflerden bir tane var. Geri kalanlar Türkçe'deki harflerimizle birebir aynı iken lam, kef, mim, t bunlar Türkçe'deki var olan harflerle aynı iken H dediğimiz boğazdan hırıltılı şekilde çıkartılan bir harfimiz var. O da Türkçemizde olmayan bir harf olduğu için doğru cevabımız A seçeneği. Peki geldik altıncı sorumuz. Nokta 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 kürsiyün. Peki bir cümle oluşuyor. Kürsi kelimesi ne demek? Sandalye demek. Müzekker müennes mi? Araplar her bir kelimeyi ya müzekker ya da müennes olmak üzere iki gruba ayırmışlar. Bir cümleyi oluştururken de müzekker bir kavrama müzekker olan bir kelimeyle devam ettiler arkadaşlar. Müennese müennes, müzekkere müzekker. Yani birbirine uymak mecburiyetinde. O halde şimdi biz de birbirine uyması için seçeneklerimizden uygun olanı getirelim. Şimdi bu kürsiyün kelimesi müzekker. Nasıl anladım? Sonunda yuvarlak T'si yok. Yuvarlak T'si olsaydı müennes olacaktı. Peki bakıyorum. Hezihi bayanlar için o demek. Hezihi bayan değil mi? Peki hiye yine kadın, erkek, bayanlar için o demek. Bu e, hiye insanlar ve hayvanlar için kullanılan bir kavram arkadaşlar. Hüve ve hiye. Buna dikkat edelim. Hüve yine erkekler için o demek. Hiye bayanlar için o demek. Hezihi de bu manasına gelmekte. Peki heze o da bu demek. Bakın hezihi müennes için bu. Heze de erkekler için bu manasına geliyor. Men kim manasına geliyor. Peki bu soruda hangisi buraya uyar arkadaşlar? Buraya müzekker olduğu için buraya o zaman müzekker olan bir kavram getireceğiz. Yani H Z'ye getireceğiz. Peki hocam hüve de müzekkerdi. Bunu niye getirmedik? Arkadaşlar hemen şunu hatırlayın. Hüve ve hiye sadece erkek ve dişiliği olan insan ve hayvan için kullanılır. Tamam mı? Peki kürsi kelimesi cansız varlıklardan, gerçekten bir insan değil, hayvan da değil, cansız varlıklardan. O halde cansız varlıklara hüve ve hiye kullanılmaz. Bu bir kural. Tamam mı? Bunu unutmayın. Yazıda çıkabilir böyle bir ifade şeyi. Örnekleme çıkar. Peki hemen yedinci sorumuza geçtik. Yedinci sorumuzda aşağıdaki kelimelerin hangisinden önce hezihi getirilebilir? Hezihi müennes bir kelimeydi. Bu manasına gelmekteydi. O zaman hezihiden sonra da müennes gelmesi gerekir. Müennes olan kelimenin sonunda yuvarlak T olur. Peki hangi seçenekte yuvarlak T var sonunda? Bir tane var. O da E. Diğerleri talip müzekker, müderris müzekker, muallim müzekker, defter müzekker. Peki geldik sekizinci soru. Hiye kavramı. Hiye kim için kullanılabilirdi? Gerçekten insan olan ve hayvan için erkeklik dişilik olan kişilere kullanılıyor değil mi? Başka, peki cansız varlıklar için kullanılıyor mu? Kullanılmıyor. Peki hem müennes olacak hem de yani e, canlı varlıklar için kullanılması gerekir. Peki hangisi için getirilemez dedi? Demek ki burada cansız varlıklardan bir tane var. Acaba hangisi? Bakalım.
Tabibe bayan doktor. Müderrise bayan öğretmen. Hakibe çanta. Aa, bulduk cevabı. Peki talibe bayan öğret öğrenci. Tilmize bu da bayan öğrenci. Bu da, talibe ile tilmize eş anlamlı kelimeler. O halde doğru cevabımız hangisi oldu burada? Hakibe. Peki geldik bir sonraki sorumuza. Burada talip ve ta, e, talibe bayan öğrenci karşılıklı konuşuyor. Erkek öğrenci soruyor. Men hüve, o kim? Peki o kim diye sorduğu zamanlar cevap olarak biz ne deriz mantıken? O öğretmen, o öğrenci. Yani o zamirini kullanırız değil mi? Peki soru sorarken ki kullandığı o e, zamiri hangisi? Hüve. O zaman demek ki hüveyi kullanacağım bir kere. Hüveyi kullanacağım. Peki hüve ile başlayan bakıyorum hangisi var? Bak bir tane var. Doğru cevap. Bak hiçbir şeye bakmadan hemen doğrudan test çözme yöntemiyle, tekniğiyle doğru cevabımızı işaretlemiş olduk. Hemen diğerine bakıyoruz arkadaşlar. onuncu sorumuz. Zeynep ve Ali konuşuyor. Zeynep bir soru yöneltmiş ama ne demiş acaba? Bakalım Ali'nin verdiği cevaptan Zeynep'in sorduğu soruyu bulalım. Ene tabibün demiş Ali. Ene ben, tabibün doktor. Ben doktorum. Peki ne sormuştur? Mesleğin ne? Veya da sen kimsin diye bir şey sormuştur. Bakalım. Men kim demek? O zaman sen kimsin demiştir. Ee, Ali erkek olduğuna göre men ente. O zaman men ente nerede var? B seçeneği. Doğru cevabımız bu. Peki on birinci sorumuza baktık. Hasan ve Cemile konuşuyor. Min eyne, nereli? Enti, sen. Bayan için. Bayan için enti. Erkek olsaydı ente. Niye enti kullandı? Çünkü Cemile bayan. Peki e, sen nerelisin diye sordu Hasan Cemile'ye. Cemile diyecek ki ben Erzurumluyum, ben Bursalıyım şeklinde bir ifade kullanmak durumunda. Peki ben kelimesini kullandığı ve bir de şehir ismi kullanılan hangi seçenek var burada? Bir E seçeneğimiz var. Evet, ene min, er, min, min İzmir. Ene min Erzurum da diyebilirdi vesaire. Peki ama diğerine ben iyiyim demiş, hoş geldin demiş. Ene Leyla, ben Leyla'yım. Enti min Ankara'da. Sen Ankaralısın diyor. Bu da sen diyor. Yani burada zaten Hasan sen nerelisin diye sordu. E, bu sefer de e, sen Ankaralısın diye cevap vermiyor. Yani ben işte Ankaralıyım, ben işte İzmirliyim şeklinde cevap vermesi gerekir değil mi? Peki on ikinci soruya bakalım. Kerim ile Yunus konuşuyor. İlellika demiş. İlellika görüşmek üzere bay bay dedi. Peki ne cevap vereceksin? E, hayırlı sabahlar denmez yani. Ene bi hayır, e, ben e, iyiyim demek olmaz. Me'as selame, selametle. Bak, bak demek ki cevabımız bu. Ve şükran, teşekkür ederim demek. O da olmaz. Min fazlık, lütfen demek. Lütfen, o da olmaz. Peki Ahmet ve Zehra konuşuyorlar. Ahmet diyor ki teşerrafna, memnun olduk. Teşerraftü dese ben memnun oldum. E, peki mana e, bu böyle bir ifade kullanan teşerraftü, teşerrafna ifadesini kullanan kişiye ne denir? Fursa saide denir. Peki hangi seçenekte var fursa saide? B seçeneğinde. O halde hemen doğru cevabımız B. On dört soruya geldik. Nermin ve Semir, e, Semra.
Nermin bir şey sormuş. Bakalım ne demiş? Menhiye. O kim? O bayan kim? O bayan, o hiyeyi kullandı. Peki oraya geçecek olan kelime de müennes olmak zorunda. O halde müzekkerleri kaldırıp atmam gerekir. Müennes olan kelimeyi bulacağım buradan. Bakıyorum ki yuvarlak T'si olana bakacağım. Hangisinde var? D'de var. Hop, doğru cevap bulduk. Diğerlerinde yuvarlak T'si yok. Bunlar müzekker. Peki devam ettik. on beşinci sorumuzda bir resim var. Resme uygun bir cümle var burada arkadaşlar. Acaba doğru mu yanlış mı diye karşılaştıracağız. Bakacağız. Heze talibün. Bu öğrencidir. Bakıyorum öğrenci mi? Evet. Erkek mi? Evet. Peki talip erkek öğrenci mi? Evet. Yuvarlak T'si olsa da bayan öğrenci olacaktı. H Z'de buna müzekker olduğu için H Z bu demek. Müennes için değil, müzekker için. Müennes için olması için H Z'yi olur değil mi? O zaman her yönden müzekker, müzekker, müzekker hepsine uydu. Otomatik olarak doğru seçeneğimizi işaretledik. Peki on altıncı cümlemize geldik. Bakın bir çanta var. Çantanın Arapça karşılığı ne? Hakibetün kelimesi. Hakibetün kelimesi müzekker müennes mi? Yuvarlak T'si var sonunda müennes. Peki başındaki geçen kelime de hezi buna uygun olmuş mu? Evet. Peki gerçekten bu çanta mı? Doğru. O zaman cevabımız doğru. Peki ente tilmiz. Peki bakıyorum burada doktor var. Tilmiz kelimesi ne demek? Erkek öğrenci demek. E bu doktor. E o halde burada bir yanlışlık var. Sen öğrencisin diyor. Bu da doktor olduğuna bir stetoskop var burada boğazında, boynunda. O halde bu cümle burada yanlış oldu. Peki burada resimde bir öğretmen var. Hatta matematik öğretmeni değil mi? Peki bakalım ne demiş? Ve tabip. O erkek doktor. E, bu da yanlış oldu. Otomatik olarak. Peki H Z safın. Bu sınıftır dedi. Bakıyorum gerçekten sınıf. Peki müzekkerlik noktasında birbirine uygun olmuş. H Z müzekker, safın müzekker. Peki Arapçada yirmi dokuz harf vardı dedi. Doğru mu? Hayır. Arapçada kaç harf var? yirmi sekiz harf var. Peki F harfi kalın sesli bir harftir diyor. F'yi biz F diye kalın mı söylüyoruz? Yok. İnce. O halde bu da yanlış oldu arkadaşım. Peki T ve T harfleri okunuş bakımından birbirine benzer mi? Evet benzer. Niye? T ince, T'da T'nin kalın A'lı hali arkadaşlar. Ta şeklinde okuruz. Ee, bu da kalın hali. Yani tam yeteri kadar değil ama en azından benziyor arkadaşlar. Zaten harfleri okunuş bakımından birbirine benzeyen de aynısı değil mi zaten yani? Benzeyen dedi. O halde birbirine benzediğini ifade edebiliriz bunlara. Peki vav harfi kendinden sonraki harfe bitişmezdir. Doğru mu? Bitişmeyen harfleri say bakalım. Elif, dal, vel, ra, z, vav. Var mı? Var. Demek ki bitişmez. Doğru bir ifadeymiş bu. Peki şu harflere bakayım. Yazılışlar birbirine benziyor. Harfler yazışlar bakımından birbirine benzerler. Doğru mu? Zaten göz var, niza var değil mi? Benziyor hepsi. Üçü de birbirine benziyor. Üçü de tabak şeklinde bir alt bölümleri var. Benziyor. Sadece nokta bakımından benzerlikleri yok.
Peki diğerine bakalım. yirmi beş. Harfin üzerinde yazılan ve kalın harfleri A, ince harfleri E sesiyle okutan ne vardı? Üstün değil mi bu? Peki kelimenin sonundaki iki üstün, iki S, iki ötüye bunlar ne deniyordu? Tenvin deniyor değil mi? Peki ilk harfi cezimli, ikinci harfi harekeli okutan işaretimizin adı neydi? Şedde. Peki elif, vav, y harfleri hareketsiz olduğunda kendinden önceki harfleri uzatıyor mu? Uzatıyor. Met var değil mi? Peki o harflere ne deniyor uzattığından dolayı? Met harfleri. Ve de harfi met şeklinde ifade edeceğiz. Met harfleri diyebiliriz buna. Peki geldik yirmi dokuz. Burada bir kısım harfler verilmiş. Aşağıdaki harflerden okunuş bakımından birbirine benzeyenleri gruplandırıp kutucuklara yazın. Oku, okurken sesleri birbirine yaklaşık üç aşağı beş yukarı benzeyen harfleri birbirine getiriliyor. Mesela Z harfini koyduğumuz zaman da buna benzeyen Z ile olan kelime hangisi var? Z var. Başka şu Z harfi var. Peki Sat harfini koyalım buraya. Sat harfi Türkçedeki kalın S gibi. Peki S'ye benzeyen başka ne var? Sin harfi var. Başka ne var? Peltek S var. Peki ne kaldı geriye? Şu iki harf kaldı. Birisi A, birisi de E. Birbirine, ha birisi cıllak çıkıyor sesi, birisi de normal E. Birbirine benziyor mu? Ha işte yani. Ha sadece birebir aynı değil ama e, birbirine benzer şekilde bir gruplandırmamız istendi. Gruplandırmış olduk. Peki şimdi bakalım. Aşağıdaki harflerden yazılış bakımından birbirine benzeyenleri gruplandırıp kutucuklara yazın. Yazılışlarına bakıyorum şimdi. Tat harfini buraya mesela şimdi yazarsak buna hangisi benziyor? Datla sat birbirine çok benziyor değil mi? Birisi noktası, birisi noktalı. Peki diğerinde mesela H harfine benzeyen hangisi var? H var, Cim var. O zaman Cim, H ve H harflerini buraya koyalım. Bak yazılışlar aynı. Sadece nokta farklılığıyla farklılıklar var sadece. Geriye ne kaldı? Hangi harflerimiz? Şu T harfiyle Z harfimiz kaldı. Birisi noktalı, birisi noktasız hali. Bu kadar arkadaşlar. Sadece bunları biliyor mu, bilmiyor mu diye bir sadece bir egzersiz alıştırma oldu. Şimdi gelelim şimdi üstün esre ve ötreyi biliyor mu diye bir denemesi var burada. Ee, üstünde olan harfleri işte fethalı, üstün fetha demek arkadaşlar. Kesra esre demek, damme de ötre demek. Peki şimdi üstünde olanları buraya koyalım. Hemen üstünde olanı buraya koyduk. Üç tane. Kesralı olan yani esreli olanları da üç tane. Bunları da buraya koyuyoruz. Bunları da buraya koyduk. Peki şimdi ötreli olanları koyuyoruz. Bitti bu kadar. Peki diğerine geçtik. Aşağıdaki kelimelerden cezim ve şedde içerenleri bulup ilgili başlığın altına yazın. Şeddeli harfler. Şeddeli şu harfimiz şedde işaretiyle. İnne bir tane burada var. Merra. Başka var mı? Yok. O zaman demek ki bu ikisini buraya koyarız. Peki cezimli olana bakıyorum. Cezimli olanlar cezim küçük bir yuvarlak işaret. Mesela şurada var. Bir de burada var. O zaman bu ikisini de buraya ekledik. Bitti. Şunlar cezim arkadaşlar. Tamam mı?
Geldik otuz üç. Aşağıdaki kelimelerden uzun ses içerenleri bulup kutucuğa yazın diyor. Uzun e, yani met olayı. Hangisi var? K, T, B. Uzatma olmalı. Kâne. A bulduk bir tanesini hemen yazalım. Zehebe. Var mı? Yok. Fiilun. Uzatması var. Koyduk. Yegulü. Var. Peki C, L, S. Var mı? Yok. Peki üç tane bulduk. Üçünü de işaretledik. Peki aşağıdaki kelimeleri başlarına el takısını ekleyerek yeniden yazın diyor. El takısının birleşmesi esnasında nasıl yazarız onu görelim arkadaşlar. Şemsi harf denk gelirse elden, elif lam takısından sonra şemsi harflerden bir tanesi gelirse şeddelendirilir. Kameri harflerden birisi gelirse de bu sefer de e, lam cezimli olur. Şimdi ona göre hemen e, yazalım arkadaşlar. Dal harfi şems harfi olduğu için şeddeli oldu. El gurfetü. E, burada da e, lamdan sonraki harfimiz kameri harflerden olduğu için e, lam cezimli olmuş oldu. El gurfetü, el babı, el leymunu şeklinde e, bunları da yazmış oldu sevgili arkadaşlar. Geldik otuz beşinci E, sorumuza. otuz beşinci sorumuzda sonuna tay merbuta ekleyin diyor. Alıştırma bu. Şimdi acaba yuvarlak T'yi ayrı mı yazacağım, birleştirerek mi yazacağım? Şimdi birleşmeyen harfleri bir kere bilelim. Elif, dal, zel, ra, z, vav. Bu harfler denk geldiyse sonda bunu e, T'mizi ayrı yazacağız. Yoksa birleştireceğiz. Bakıyorum elif var. Elif'ten sonraki harfe birleşmiyordu bu. O zaman buraya yuvarlak T koydum. Peki sin harfi var mıydı onların içinde? Yok. O zaman birleştirdim. Peki B harfi var mıydı? O altı harfin içinde yok. O zaman birleştirdim. Peki dal var mıydı? Vardı değil mi? O zaman ne oldu? Yuvarlak T'yi ayrı yazıyorum. Peki geldik aşağıdaki harfleri birleştirerek kelimeleri yeniden yazıyoruz. Peki şu harfleri birleştirirken birleşmeyen harflere dikkat et. Elif, dal, zel, dal, zel, ra, z, vav. Bu harflerden sonraki harfi birleştirmeyelim. Baktım vav var. Vav'dan sonraki nunu birleştirmeyeceğim. Dikkat edeceğiz. Tamam mı? Yap, yazdık. Zeytun oldu. Peki burada birleşmeyen hangi harf var? Elif var. Geri kalanlar birleşiyor. O halde eliften sonraki harfi birleştirmedim. Şems kelimesi üçü de birleşen harfler. Peki e, buraya baktığımda vav harfi var yine birleşmeyen. Vav'dan sonra mime birleşmez. Mim ayrı yazacağız yani. Mimi. Hop hop mimi ayrı yazdık. Vav'ı birleştirmedik. Peki devam ediyoruz şimdi. otuz yedi. Aşağıdaki kelimelerde yer alan harflerin yalın hallerini yazın. Yani hangi harflerden oluşuyor? Hemen zaten bunları biliyorsunuz arkadaşlar. Hemen yazalım. Peki otuz sekizinci hemen sorumuza geçelim arkadaşlar. Burada ne diyor? Burada bir boşluk var. Boşluğu şuradaki parantez içerisindeki üç tane e, böyle kelimeden bir tanesini buraya koyacağız. Hüve nokta nokta Bursa. Hüve min Bursa. Buraya daha uygun olur değil mi?
Peki başka ne olabilir? Şöyle bakalım. otuz dokuzuncu sorumuza baktık şimdi. Burada da e, ila, ila diye bir kalıbımız var. İla eyni, değil mi? İla eyni. Nereye? Evet. E, peki o zaman ne oluyor? E, eyneyi buraya otomatik olarak koymuş olduk. Öğrenmiş olduğumuz e, bir kavram. Peki ila eyne nereye? Hiye zahibe. O nereye gidiyor? Manasına gelmiş oldu. Şimdi bakıyorum. Şimdi Murat diye bir isim var. Murat. Murat demek ne demek? Murat isim yani arkadaşlar. Ahmet, Mehmet, Hasan, Hüseyin gibi Murat. İsim. Peki nokta nokta Murat. Buraya müzekker olduğu için Murat erkek olduğu için buraya müzekker bir kavram gelmesi gerekir. Burada ismuha o bayanın ismi demek. İsmuhu o erkeğin ismi. Enti de sen demek bayan için. Peki burada erkek için kullanılacak sadece bir tane kavram var. O da ismuhu. Onu da buraya koydum. Evet. Peki Fatıma bayan mı? Evet. O halde buraya müzekker gelmesi uygun düşmez. Buraya müennes gelmesi lazım. Fatma müennes olduğu için. Buraya müzekker olmaz. Heze müzekker bu da olmaz. İsmuha o bayanın ismi demek. O halde bunu koyacağım değil mi arkadaşlar? İsmuha'yı koydum ve koydum. Peki geldik kırk ikinci sorumuza arkadaşlar. Hüve nokta nokta. Hüve erkek mi? Evet. O zaman bayan olanlara eleyeceğiz. Muallime yuvarlak t'si var bayan. Tabibe müennes yuvarlak t'si var bayan. Bu da gitti. Tabip kelimesi kaldı geriye. Gördünüz mü? Kuralı bilirsen hep aynı arkadaşlar. Yani zor gibi gözüküyor ama hiçbir şey. Bak manasını bile bilmeden kuralı bilirseniz rahatlıkla olduğu gibi e, koyabiliriz. Kaldı ki burada zaten manaları zaten biliyorsunuz öğrendik. Hâzihi bayanlar için bu demek arkadaşlar. Peki o zaman müzekkerleri kaldırıp atacağız. Kitap müzekker gitti. Defter müzekker bu da gitti. Habibe kaldı geriye müennes. Bak yuvarlak t'si var. Gördünüz mü? Yani iş bu kadar kolay arkadaşlar. Peki gene huve e, ve hiye, haze ve hazihi, bunu ene gibi bu kavramların iyice gelmesin arkadaşlar. Tabip kelimesi doktor. Erkek mi bayan mı? Erkek doktor. Çünkü yuvarlak t'si yok. Peki e, o zaman ne gelecek? Müennes mi müzekker mi gelecek? E, müzekker müzekker gelmesi lazım. Hazihi müennes, haze müzekker. O halde tabip kelimesine haze gelmesi gerekir. Peki tilmize kelimesi yuvarlak t'si var. Müennes. O halde müennese müennes gelmesi lazım. Peki haze müzekker için kullanılıyor. Ene müzekker müennes için ortak. O halde ortak olduğu için eneyi kullanabiliriz. Başka? Müderris bayan öğretmen demek. Erkek öğretmen demek. E, yuvarlak t'si yok çünkü. E, peki hezihi o bayan, e, bu bayan demek. Ente sen demek. E, peki e, erkek için sen demek. O zaman demek ki buraya erkeğe erkek olacak. Yani müderris burada erkek öğretmen, ente de erkekler için kullanılan sen. Birbirine uygun.
Peki Said, Said erkek. Peki buraya ne gelecek? Müzekkere müzekker gelecek. Enti müennes için, huve müzekker için. O halde müzekker müzekker. Mektebetün kütüphane yuvarlak t'si var. O zaman müennes gelecek. Bunlardan hangisi müennes? Hazihi. O halde hemen hazihi koy bakalım. Zahibun ila Konya. Konya'ya gidiyor. Peki zahip kelimesine bakıyoruz. Yuvarlak t'si var mı? Yok. O halde yuvarlak t'si yoksa müzekkerdir. Hangisi müzekker? Huve. O halde hemen hüveyi koydum. Peki zahibetün ila Van demiş. Van'a gidiyor. Bak bu sefer yuvarlak T geldi. Hangisi olacak o zaman? Hiye. O halde de burada da hiye'yi koymuş olduk sevgili arkadaşlar. Peki geldik hemen e, buraya arkadaşlar. Peki burada hemen eşleştirmelerini yapalım. Gum. Ne demek gum? Gum kalk demek arkadaşlar. Gum kalk demek. Hemen e, buradan ayağa kalkmayla alakalı bu seçeneğimiz var resme göre. Peki ikra erkek için mi bayan için mi? Erkek için değil mi? Bayan için olsa sonunda bir y olacak. İkra i olurdu. Peki ikra erkek için oku diyor. Bakalım şu okumayla alakalı bir burada var, bir var, bir üstte var, bir altta var. Gördünüz mü? Peki kime dediğine bakalım. Yukarıdaki resimde erkeğe söylüyor, alttaki resimde kıza söylüyor. Peki ikra derken kime dedik burada? Erkeğe söyledik. O halde erkek resimdeki okuyacak olan kişi erkek olduğuna göre hangisi olacak? Bu. Hop, buraya işaretledim. Peki geldik alttakine. İclisi. İclis otur demek. İclisi bayan için sen otur manasına geliyor. Peki oturmayla alakalı hangisi var burada? Burada hemen zaten belli. Hop, hemen işaretledik. İkra'i y'si var. O bayan için sen oku diyorsun. Hangisi var burada? Direkt hemen burada işaretledik. Peki burada kapıyı kapatmayla alakalı bir ifade gelecek. Eğlik kapat demek. Eğliki sen bayan kapat manasına gelmiş oldu. Peki geldik şuradaki kelimeleri eşleştirme. Mesmuki senin ismin ne? Bayana soruyor. O diyecek ki benim ismim, bir bayan ismi söyleyecek. Semira. Bak ne oldu? İsmim Hasan diyemez değil mi? Çünkü ki dedi, senin dedi. Erkeğe söyle bir bayana söylüyor. Peki min eyne hiye? O nereli? Diyeceğiz ki hiye min, artık hiye min Erzurum. Değil mi? Hiye min diye başlayan bir tek bu var. Peki keyfe halüke? Nasılsın? Ne diyecek? Ene bi hayr diyecek. O zaman buraya. Ene bi hayr üç buraya geldi. Merhaben diye kişiye ya ehlen. Ya merhabaya merhaba diyeceğiz ya da ehlen diyeceğiz. Bir şey vereceğiz arkadaşlar. Peki men huve, o kim? Diyeceğiz ki o arkadaşım. Huve sadiki. Peki ma ismuhu? Onun adı ne? İsmuhu Ahmet. Hop, altı numara bu yani. Sonra sabahul hayır. Sabahun nur. Peki son bölümümüzde yapalım ve dersimizi bitirelim sevgili arkadaşlar. Şimdi E, şu sağ taraftan başlayalım. E, merhaba, işte nokta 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 Merve. Ve ente ya sen, keyfe, ne gelecek buraya keyfe? Keyfe ile ilgili şartımızda hangi soru şey vardı? Keyfe halüke, değil mi? Keyfe halüke. Min nokta nokta ente. Min eyne ente gibi olabilir mesela, değil mi? Ee, gibi. Bak, bakalım nasıl fi nokta nokta ema bir bir şey vardı. Ha, burada hangi kelimeler gelecek? Hemen oradan e, başlayalım arkadaşlar. E, ene Merve. Ben Merve. Ya sen? Ondan sonra e, dedi ki keyfe halüke. Bak keyfe. Keyfe halüke. Sen nasılsın? Peki sonra e, buraya ne gelecek? Min eyne ente. Sen nerelisin? Bak birbirinden bağımsız şeyler bakın. Fi nokta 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 Allahi. Fi emanillah. Değil mi? Bunları e, daha önceden ders kitabımızdan e, hatırlayalım arkadaşlar. Min eyne ente. Sen nerelisin? Fi emanillah. Allah'a emanet ol. Keyfe halüke. Nasılsın? Peki sol tarafta yapalım. Hemen ene Furkan, ben Furkan dedi. Ene nokta nokta elhamdülillah. O zaman ben iyiyim dedi. Ene bi hayr elhamdülillah. Ene nokta nokta İstanbul. Ene min İstanbul olabilir mi? Evet olur. Sonra lika ilel lika şeklinde geçiyor değil mi? E, o zaman hadi bunları da yapalım. Ene bi hayr elhamdülillah. Ene min İstanbul. Sonra ilel lika. Evet kıymetli arkadaşlar, dersimizi burada sonlandırmış olalım. Kendinize iyi bakın. Sizlere sınavlarınızda başarılar diliyorum. İnşallah bu e, sorularımızı dikkatli bir şekilde benimle beraber çözdüyseniz yüz alabilmeniz e, çok doğal arkadaşlar. Çok rahat bir şekilde yüz tam puanınızı kapabilirsiniz. Sizlere sınavınızda başarılar diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.